Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. İzâ câe nasrullahi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh innehu kâne tevvâbâ. Sadakallahul azîm. Rabbimiz Celle Celaluhu okuyacağımız ve etrafında sohbetini yapacağımız bu ayetlerinde kendisinin Peygamber Efendimiz'e bahşetmiş olduğu yardımını, fetihlerini ve insanların eskiden birebir muhatap olup onlara yalvar yakar davet etmesine rağmen gelmiyorlardı ya, işte o insanlar artık bir iki kişi değil, artık binlerce, on binlerce kabileler, şehirler, kariyeler şeklinde İslam'a girdiğini, Allahu Teala'nın dinine tam manasıyla teslim olduklarını ve eskiki sıkıntıların bitip yeni güzel günlerin gelmesinden dolayı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve onun etrafında bulunan bütün müminlere Allahu Teala Hazretlerinin nimetini hatırlatması, bunun karşılığında da kendisini çokça tesbih edip tahmidde bulunup hamdler, övgüler Allahu Teala'ya sunmalarını ve bir de istiğfarı devam ettirmelerini, zaten müminler istiğfar ederler, o istiğfarlarını devam ettirmelerini, tövbeye çok sarılmalarını, Allahu Teala'nın da buna karşılıksız kalmayıp tövbelerini çokça kabul edeceğini bu ayetlerinde ifade etmiş olacak. Fakat bu ayet-i kerimeler bir yandan fetihleri, yardımları konu ederken müminlerin çoğalacağını, İslam'a giren insanların sayısının artacağını, Allah'ın lütfunun artık tecelli edeceğini gösterse de bir yandan da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete irtihal edeceğini, artık dünyadaki olan vazifesini, üzerine düşen misyonunu en iyi şekilde yerine getirdikten sonra Darul Beka'ya, ahiret alemine, Mevlasının huzuruna, Refik-i A'la diye adlandırdığı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en yüce dostu, en yüce ahbabı sayılan Allahu Teala Hazretlerine yüceleceğine bu ayetler imada bulunmuş oluyor. O yüzden bu ayetler bir yanıyla müjdedir, bir yanıyla E, müminlerin artışı, müminlerin çoğalması, İslam'ın çok kolaylıkla insanlara ulaşmasını bildirirken bir yandan da hüzün ifade eder. Çünkü insanlığın varlığının sebebi bütün kainatın mebde-i tayyünü sayılan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete irtihal edeceğinin habercisidir aynı zamanda. Bu yüzden bu ayet-i kerimeler bazı sahabeler için sevinç ifade ederken yine aynı şekilde hüzün de ifade etmiştir. Zira bu ayetler gelip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına bunu okuyunca Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz hüngür hüngür ağlamış ve anam babam sana feda olsun ya Resulallah buyurmuştu. Hazreti Fatıma annemize Efendimiz bunu haber verdiğinde Hazreti Fatıma annemiz o da çok ağlamıştı. Çünkü yaşayacağı hasreti daha bugünden haber almıştı. Üzüntüsünden, kederinden, hasretinden yanıp kavrulmuştu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana bir de müjdeli haberim var diyerek bana evlatlarım içerisinden en hızlı bir şekilde, en çabuk bir şekilde, en erken bir şekilde kavuşacak sensin ya Fatıma deyince, yani Efendimizin ahirete irtihalinden sonra Efendimizin en yakınlarından kendisine e, en az vakitte, en çabuk vakitte ulaşacağı bildirilen Hazreti Fatıma annemiz olmuş. Bunu duyunca da Hazreti Fatıma annemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kavuşacağı için ahirette çok sevinmişti. Diğer kadınlar Efendimiz de Hazreti Fatıma annemizin bu konuşmasını uzaktan görüp fakat duymamışlardı. Hazreti Fatıma annemize Efendimizin yanına vardığında önce sevi- üzüldün, ağladın, kederlendin, sonra ise sevindin. Neydi bunun acaba sebebi diye sorduklarında Allah Resulü bana bu ayetlerin geldiğini haber vererek bu ayetler kendisinin vefat edeceğini, yakında Allahu Teala'nın huzuruna döneceğini e, bildirdi. Bundan dolayı bir üzüm, bir hüzün çöktü üzerime. Bir üzüntü yaşadım, ağladım. Sonra bana kendisine en çabuk kavuşacağımı bildirdi. Yani en önce evlatlarından kendisine ulaşacağını bildirdi. Benim o kişi olduğunu bildirdi, haber verdi. Bu yüzden de çok sevindim. Sevincim o yüzdendir diye kadınlara Hazreti Fatıma annemiz haber vermişti. Şimdi bu ayet-i kerimelere baktığımız zaman da kendisi son e, suredir aslında. Medine-i Münevvere'ye ait olan, yani Medine devrine ait olan surelerdendir. İniş sıralamasında yüz on dördüncü olan suredir. Fakat Kur'an-ı Kerim'in tertibinde ise yüz onuncu sureye denk gelmektedir.
Bunun için e, kuvvetle muhtemel iki rivayet öne çıkar. Nüzül sebebi durumu hakkında, daha doğrusu vakti hakkında. Medeni bir sure olduğu kesin, fakat vakti noktasında kimisine göre Hüneyn gazvesinden sonra inmiştir. Ki e, bunu değil diğerini söyleyenler daha çoktur. O da e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal etmesine çok az bir zaman kala bu surenin inmesidir ki o zaman bakıyoruz fetihten daha sonraki olan bir süreç olduğunu görüyoruz. Yani Mekke'nin fethinden daha sonraki bir süreçte indiğini gözlemlemiş oluyoruz. Fakat şunda kesiniz ki, kesin ki yani müfessirler kesin karar vermiş ki bu sure Mekke devrine değil Medine devrine ait olan bir suredir. Fakat yeri e, İbn Abbas'tan rivayet edilen e, bir ifadede der ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bize bildirdiğinde, haber verdiğinde, daha doğrusu bu sure indiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccı için e, yani Mekke-i Mükerreme sınırları içerisinde bulunduğu bir esnada bu gelmiştir. Ama e, orada misafir olarak bulunduğu için, yani hac vazifesi olarak bulunduğu için ikametgah alanı e, Medine olduğundan dolayı yine de bu sure medeni sayılmıştır diyor. Ayet-i kerimelere baktığımız zaman da Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onca sıkıntısını atlatıp İslam için o birebir mücadele ettiği devirlerin artık son bulup artık taşradan gelen bir insana bile yalvarırcasına İslam'ı tebliğ ettiği devirlerin kapandığı, Hazreti Bilal-i Habeşi'nin çığlıklarının artık tarihe karıştığı, Hazreti Ebu Bekirlerin işkence görmediği radıyallahu anhum ecmaîn, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme her gün bir üzüntüyle Şibe Ebi Talip'te o üç senelik özellikle kıtlık devrine, o son derece muhasaranın çetin olduğu günlere, o hapsolduğu dönemlerin artık bittiğini, artık Müslümanların e, bir el uzansa da e, şunları da İslam'a davet etsek diye çok belki de az bir kıpırdamayla çok büyük işlere imza attığı dönemler gelmişti. Mekke döneminin eziyetleri, çileleri, kahırları, kederleri son bulmuş. Medine devrinin İslam devleti kurulmasıyla birlikte Müslümanlar artık etrafta çoğalmış. En vahşi toplumlar bile İslam'ın güneşiyle aydınlanarak onlar da içlerinde imanın nurunu artık yaşamış oluyorlardı. Bu ayetler bunlardan haber veriyor. Ve اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْحِ, اِذَا جَاءَ geldiği vakitte, Nasrullahi Allah'ın yardımı, vel fethu bir de fetih geldiğinde.
Burası için tefsirler der ki zikrul has ba'del am, yani umumi olan lafzı zikrettikten sonra hususi olan lafzı zikretmiştir. Buradaki fetihten kastedilen ekserin riva kabul ettiği müfessirlerden Mekke'nin fethidir. Yani Allahu Teala Hazretleri birçok yardımıyla Peygamber Efendimiz'e yardım etmiştir. Hatırlayalım, Mekke döneminde Efendimiz'e sahir dediler, kahin dediler, şair dediler, mecnun dediler. Ayetler bunu açıkça ortaya koyuyor. Fakat hiçbirinin iftirası doğru çıkmadığını kendileri de gördüler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlığın kurtuluşu için çaba harcarken, bir nevi çırpınırken onları kurtarmak, ebedi azaptan onları satın almak, kurtarmak, boyunlarını azat etmek kastıyla Efendimiz onlar için mücadele ederken, onlarsa Efendimiz'i yok etmek, helak etmek, onu bitirmek için mücadele ediyorlardı. Böyle bir devirde Allah Resulüne düşmanlıkları son derece yükselmiş, tavan yapmış bir esnadayken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine onlara beddua etmemiş, onlardan olmasa da onların nesillerinden mümin olacak, muvahhid olacak, Allah'ın dinine sahip çıkacak kimseler çıksın diye Efendimiz çırpınışına devam etmişti. Ve bu gayretler, bu fedakarlıklar kendisinin sonucu olarak meyvesini Medine döneminde göstermiş ve Allahu Teala'nın yardımı ona gelmişti. Mekke-i Mükerreme şehirlerin anası olarak bildirilen Ümmül Kura adıyla nam yemiş ve Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem dönerken, yani hicret ederken arkaya dönüp ey şehirlerin anası, doğup büyüdüğüm şehrim, senden çıkmaya kavmim beni mecbur etmese asla senden çıkmam diye özlemini ortaya koymuş olduğu Mekke-i Mükerreme'den çıkartılmış, Medine-i Münevvere'deki müminler kendisine kucak açmış, Medineli insanlar Allah Resulü'nü bağırlarına basmış, etrafında pervaneler gibi dönmüş, kıymetini bilmiş, değerini bilmiş, İslam toplumu diye, İslam medeniyeti diye, İslam devleti diye büyük bir devlet kurulmuş ve onun nuru, onun ışıltısı Mekke'nin karanlık sokaklarına bile yayılmış. Mekke fethedilmesiyle birlikte ki bir kılıç bile kullanılmamıştır. Hiçbir şekilde kimseye eziyet edilmemiştir. Ta ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme baş kaldıran, arkasından fitne fesat yapan on on beş kişi hariç onlar da püskürtülmüştür. Püskürtülmüştür. Onun dışında kimsenin canına ya da malına asla dokunulmamıştır. Bir savaş gibi değildir. Allah Resulü'nün önce gönülleri fethetmesi, sonra da onların şehrini fethetmesidir ki burası da çok manidardır. Zira bakıyoruz tarih itibariyle Araplar şöyle diyorlardı.
Mekke'deki Kureyşli olanlar, Kureyş taifesi öyle bir kavimdir ki bunlar Allahu Teala'nın özel himayesindedir. Bunlara kimse dokunamaz. Baksana, Ebrehe o kadar kalabalık olan fil ordusuyla birlikte Mekke'yi yıkmaya, Mekke'ye sahip çıkmaya geldiğinde, Mekke'yi eli altına almak istediğinde Allahu Teala Kureyşlere özel yardım etmiş. Hiçbir kimsenin kılı bile kıpırdamadan Allah'ın özel yardımı gelmiş. Ona kuşlar göndererek o e, sürü sürü Ebabil adıyla bildirilen o sürü sürü halinde kuşlar gelerek o Ebrehe'nin ordusunu ve kendisini helak etmiş. Allah Kureyşleri korumuştu. Eğer Peygamber aleyhissalatu vesselam kendisinden çıktığı, o Kureyşlerin içerisinden çıkmış olduğu halde Kureyşlileri ele alırsa, onlara hüküm, yetki, otorite kurabilirse, Mekke'yi fethedebilirse o zaman anlarız ki Muhammed Mustafa gerçekten bir peygamberdir. Yani inanmayan o günkü kafir Arap kabileleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir nevi kendilerinin mantığında rüştünü ispatlamasını bekliyorlardı. Bu rüştü ispatlamak da Medine'den Müslümanlarla kalkıp Mekke'deki olan Kureyşli kafirleri yerle bir ederek, yani onların varlıklarını yokluğa tebdil değil de onların gönüllerinde bir uyanış sağlayarak, onlara Allah'ın nurunu güzel bir şekilde izah ederek, onların da bunu kabul etmesini sağlayabilecek bir otoriteye sahip olursa, o zaman anlarız ki bu Muhammed Mustafa gerçekten peygamberdir, hak bir nebidir. Biz de o zaman tabi oluruz diye bekliyorlardı ki onun öncesinde Allahu Teala Hazretleri her şeyi bir kadere bağlamıştır. Takdiri ilahi diyoruz biz buna. Ezelden başlayan yolculuk ebede doğru giderken şu varlık aleminde zuhur etmesine Allahu Allahu Teala'nın biz takdiri ilahi diyoruz. Yani Nun vel kalemi ve ma yasturun ayeti kerimede bakıyoruz ki Kalem suresinde Mevla Celle Celaluhu kalemin üzerine yemin ediyor. Ve ondan sadır olan, çıkan, kıyamet sabahına kadar ne olacaksa hepsini kalem levh-i mahfuzda yazmıştır. İşte Allahu Teala'nın yazgısı olan, o yazısı olan, o yazının tecelli edeceği, Mekke'nin Allah Resulü tarafından kılıçsız fethedileceği ve Müslümanların Mekke üzerindeki otoritesini görecekleri günü bekliyorlardı etraftaki olan diğer kafir Arap kabileleri. Ne zaman ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala'nın müjdesi geldi, Mekke'ye doğru müminler yürüdüler ki öncesindeki olan e, tarihi serüveni hepiniz hatırlarsınız.
E, siyere biraz bakanlar bu işe muttali olacaklardır. Öncesindeki olan yazışmalar, mütarekeler, e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tekrar geriye dönmesi, arkasından Huzalara saldırılması, Efendimizin Medine'de karar alıp Müslümanlarla birlikte Mekke'ye doğru yola çıkması, bir kılıç bile kullanılmadan Mekke'nin fethedilmesi serüvenini düşündüğümüz zaman da Allahu Teala'nın yazdığı Mekke'nin fethi devri işte o zamanki tarihe denk gelecek şekilde vuku bulmuş. Allah Resulü Mekke-i Mükerreme'ye gelmiş ve Kabe'nin etrafında ve içindeki olan putlara eline aldığı bir sert cisimle onları teker teker devirirken قُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا ayetini okuyordu. Hak geldi, batıl zail oldu. Zaten batıl zail olup yok olmaya, tükenmeye mahkumdur bu ayeti okuyordu Efendimiz. Sonrasında da orada etrafta toplananlar acaba Muhammed Mustafa bizi sürgüne mi gönderecek? Bizim boynumuza kılıç mı vuracak? Acaba bize ne yapacak diye endişeler yaşarken size kardeşim Hazreti Yusuf'un ifadesiyle sesleniyorum. O nasıl ki kardeşlerine bugün sizin için bir kınama, sizi tenkit etme, sizi bir ayıplama, sizi cezalandırma yok dediyse, ben de bugün beni bu yurdumdan çıkaran sizlere, bana her türlü eziyeti reva gören sizlere yine şefkatimle muamele ediyor. Kardeşim Yusuf'un ifadesiyle sizlere sesleniyor ve bugün sizin için bir kınamanın, bir tenkidin, sizi bir eleştirmenin, ayıplamanın, kusurlarınızı yüzüne vurmanın günü değildir. Bugün af günüdür diyerek Mekkelileri affettiğini Efendimiz ortaya koymuş oluyordu. Fakat burada Allahu Teala Hazretleri Nasrullahi buyurdu. İzâ câe nasrullahi, Allah'ın yardımı geldiğinde hem Mekke-i Mükerrem'i fethetmekle Allah'ın yardımı gelmişti, hem nice sıkıntılardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i kurtararak ona yardım etmişti. Vel fethu diyerek de Mekke'nin fethi özellikle vurgulanmıştı. Mekke-i Mükerreme daha önceki olan sohbetlerimizde sizlerle bunu paylaşmıştık. Yani bulunmuş olduğu mertebesi çok yüce o günkü insanlar nazarında. Çünkü orası Kâbetullah'ın sahibi, orası ticaretin merkezi, orası binlerce kimselerin oraya tasallutta bulunmak istemesine rağmen korunmuş olan bir mevkiydi. O yüzden oranın bir Resulullah tarafından fethedilmesi çok büyük bir mucizeydi onlar için. Yani çok zor bir şeydi. Allah Resulü orayı fethetmekle birlikte artık etraftaki olan bütün kabileler onlara bir davetçi gitmeden bile hemen imanı kabul ediyorlardı. Zira bu ayet-i kerimelerin devamına baktığımız zaman da وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ وَرَأَيْتَ ve sen gördüğün vakitte kimi ennase insanları yedhulûne fî dînillâhi yedhulûne giriyorlar.
Nereye? Fi dinillahi, Allah'ın dinine. Nasıl? Efvace. Fevç fevç, kabile kabile, toplum toplum. Bir iki kişi değil ha, toplu toplu olarak giriyorlar. Bir kabile geliyor, biz Resulullah Efendimizin yanına geldik, iman etmek istiyoruz, bizi kabul etsin diyorlar. Ashab-ı Kiram Efendimiz de görüştürüyor ve hepsi Müslüman oluyorlar. İslam'a kabul törenleri yapılıyor fakat bugünkü gibi reklam tarzında değil tabii ki. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara İslam'ı tebliğ ediyor, onlar da aynı şekilde kabul ediyorlardı. Burada dikkat edilmesi gereken bir mesele var. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi. Sen insanların Allah'ın dinine girdiğini göreceksin diyerek bu ayetlerde aslında Allah'ın dinine giren, dini bütün insan olanların ancak insan olabileceğini, Allah'ın dinini benimsemeyenlerin ise İslam'a girmediklerinden dolayı aslında bir insan gibi görünseler de insan müsveddesinden öteye geçemeyeceklerini başka ayetlerin ifadesiyle anlıyoruz. Çünkü Mevla Celle Celaluhu onlar için summun bukmun umyun fehum la yerciun, kördürler, sağırdırlar, dilsizdirler, dönmezler. Başka bir ayet-i kerimeye baktığımız zaman da ulaike kel en'am bel hum adal. O hakkı kabul etmeyenler, İslam'ı benimsemeyenler, Allah'ın dinine girmeyen kimseler var ya, onlar hayvanlar gibidir Allahu Teala buyuruyor. Hayvanlar gibidirler. Belhum edal. Bilakis hayvanlardan daha da aşağı kimselerdir. Onlar insan olamazlar. Suretleri, tipleri, dünyadaki olan görüntüleri insan olsa da, imkanlara sahip olsalar da Allah katında onlara insan denmez. Çünkü onlar Allah'ın dinini kabul etmemekle birlikte insaniyet boyutlarını öldürmüş, hayvan, bilakis hayvandan da aşağıya olduklarını ayetler bize haber vermiş oluyor. O yüzden Allahu Teala Hazretleri neslimizden facir, kafir, münafık, şirke düşmüş, bedbaht kimseler çıkmasından bizi ve zürriyetimizi muhafaza eylesin. İman üzere bir hayat, iman üzere bir memat cümlemizi Rabbim ihsan eylesin. Burada bakarsanız yedhulûne fî dînillâhi, Allah'ın dinine giriyorlar buyurdu. Yani ayet-i kerimede ennas kelimesi umum ifade edildi. Halbuki orada e, mutlak zikredildi, hususi bir maksat kastedilmiş idi. Yani orada kastedilen aslında o günkü gün için e, insanlar Allah'ın dinine fevç fevç, kabile kabile, toplu toplu girecekler ifadesinde aslında kastettiği o zaman Ceziretül Arap'taki Araplardı. Yani o bölgedeki bulunan insanlardı. Diğer dış dünyadaki insanlar değildi o gün için. Fakat Allah'ın dini evrensel bir hukuk olduğundan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, getirmiş olduğu tebliğ etme, tebliğ etmek istediği İslamiyet, yani cihan şumul bir İslam olduğundan dolayı O gün onlara ve etrafındaki olan insanlara, bugün ve bugünden sonra da bütün dünya coğrafyasına yayılması mümkün olan bir dindir. Yedhulûne ifadesinden bunu anlıyoruz. Allahu Teala Hazretleri o gün Allah'ın dinine girdiler deseydi o gün girenler sadece kastedilmiş olacaktı. Fakat yedhulûne giriyorlar muzari, yani hem o gün için hem yarınları için, istikbal için ifade eden bir beyandır bu. Yedhulûne giriyorlar, girecekler. Yani o gün de girdiler, ileriki günlerde de girdiler ki ondan sonra biliyorsunuz İran'ın fethi, Irak'ın fethi, Suriye'dir, e, bugün Türkiye'dir ve birçok e, İslam beldeleri olmuş yurtları düşündüğümüzde bu ayetin sırrının tecelli ettiğini görmüş oluyoruz. Yedhulûne fî dini, Allah'ın dinine giriyorlar. O gün girdiler, girmeye devam ediyorlar. İleriki günlerde de girecekler. bin dört yüz senedir Müslümanlar İslam'a Müslüman oluyor insanlar ve bundan sonra da aynı şekilde İslam'a girenler mutlaka olacaktır. Rabbim İslam'a girmeleri için bizi o kimselere örnek eylesin. Bulunduğumuz yerde bizleri rehber olmaya, onlara önder olmaya, yani İslam'a girmeleri için güzel bir numune olmaya Rabbim bizleri muvaffak kılsın. Şimdi burada iki tane şart zikredildi. Bir, Allah'ın yardımı ve fethi geldiğinde. İki, insanlar Allah'ın dinine kabile kabile, toplu toplu olarak girdiklerini gördüğün zaman da fesebbih, sen Habibim tesbihte bulun. Bihamdi rabbiki, Rabbini hamd etmekle birlikte. Rabbine hamdde bulunmakla, övgüler yağdırmakla birlikte Rabbine tesbihte bulun. Vestağfirhu, bir de o Rabbine istiğfarda daim ol. Ona istiğfar et buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve onun zımnında biz ümmeti Muhammed'e. İnnehu kâne tevvâbe, zira o Allah kâne tevvâbe, zira çokça tövbeleri kabul edendir. Yeter ki kul ona döndüm desin. Burada Allahu Teala Hazretleri vermiş olduğu nimetlerini hatırlatarak, lütuflarıyla kendisine muamele ettiğini hatırlatarak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bunun karşılığında yani kutlamalar yapmasını değil, özel programlar tertip etmesini değil, yani düşünün Mekke fethedilmiş, düşünün insanlar İslam'a geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çekirdekten büyütmeye çalıştığı İslam nice yüce filizler vermiş, nice nice meyveler vermiş, nice insanlar Hazreti Ebu Bekir olmuş, nice insanlar Hazreti Ömer olmuş, Nice kafirlerin oğulları, mesela Amr bin As, değil mi? As bin Vail gibi bir kafirin oğludur ama Müslümanların en önde gelen isimlerinden olmuş. Halid bin Velid, Seyfullah diyoruz, Allah'ın kılıcı, orduların komutanı, Müslümanların medarı iftiharı. Fakat babasına bakıyoruz, Velid bin Mughire. Yani nice ölü gibi sayılan kafirlerden nice diri olan Müslüman kimseler meydana gelmiş, nice meyveler ortaya çıkmış. Bunun karşılığında Allahu Teala Hazretleri, ben sana çok yardımlar ettim Habibim. Artık bundan sonra sen tesbihe sarıl. Allahu Teala'yı noksan sıfatlardan tenzih et. Subhanallah ifadesi her zaman tazim bildirir. Her zaman taaccüp bildirir. Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetlerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mevla fesebbih, ey Habibim tesbihte bulun. Subhanallah de. Sonra bihamdi rabbike, Rabbine hamd etmekle birlikte, yani hamdini de yap. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Ya Rabbi seni noksan sıfatlardan tenzih ederim ve sana hamd ederim. Sonra ve estağfiruke ve etubu ileyk, Efendimizin dualarındandır ki özellikle son dönemde bu ayetten sonra Efendimizin daima ağırlık verdiği bir duadır. Yani bir tesbihtir. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve estağfiruke ve etubu ileyk. Buna Efendimiz çok devam etmiştir. Ümmü Seleme annemiz diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bu ayet indikten sonra hep bu kelimeyi tekrar ederken gördüm. Ya Resulallah, siz bunu hiç bırakmıyorsunuz, daima bunu tekrar ediyorsunuz. Sebebi hikmeti nedir dedi diye sordum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbim beni katına çağırıyor. Vakit yaklaştı diyerek bana cevap verdi ve arkasından da bu ayetleri bana okudu diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ameliyesi, işlemi her yaşı ilerlemiş olan kimse için de aynı zamanda kulağında daima tutması gereken bir küpedir. Zira her, her İslam'a girmiş mümin Allah'a tesbih etmelidir, Allah'a tahmidde bulunmalıdır, istiğfarda bulunmalıdır, çokça tövbe etmelidir. Fakat özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi böyle ellinin altmışın üzerine geldiği zaman da o dönemde Allahu Teala kendisine bahşetmiş olduğu o zaman diliminde artık kendisine iyice yaklaştığı için zaman dilimi olarak artık tesbihe, tahmide ve istiğfara, yani tesbihlerde bulunmayı, Allahu Teala'ya çokça hamd etmeyi ve ona istiğfarda bulunmayı özellikle öne almalıdır. Zikirlerinin, virtlerinin, vazifelerinin en önünde saymalıdır. Bu ayetler bunu ifade etmiş oluyor. O Allah ki bu istiğfarların, bu hamdlerin, bu e, tesbihlerin karşılığında onun günahını varsa affedeceğini, tövbesini kabul edeceğini, yoksa ona nice dereceler bahşedeceğini ifade etmiş oluyor. Halbuki bu ayetleri Efendimiz üzerine uyguladığımız zaman da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir günahı yoktur. Çünkü bilirsiniz her peygamber ismet sıfatının sahibidir. İsmet ne demektir? Günahı işlemeye muktedir olamayan, Yani kendisinde günah işleme kabiliyeti olmayan, Allah tarafından bizatihi korunmuş, kendisi o donanımla yaratılmış olan kimsedir. Peygamberlerin yaptığı bir takım hatalar varsa ki müfessirlerin ve muhaddislerin beyanatına göre buna zelle deniliyor. O bize göre e, biz günah saydığımız şeyler onlar nazarında buna zelle denilmiş oluyor. Buna rağmen onun içinde istiğfar et diyerek Efendimiz'e ifadede bulunmuş oluyor. Ve bu ayeti bütün ümmeti Muhammed'e yaydığımız zaman da ey ümmeti Muhammed, sizler çok tesbih edin, çok tahmidde bulunun ve Allahu Teala'ya çokça istiğfarda bulunun. Zira o Allah istiğfar eden kimsenin tövbesini çokça kabul edendir. Tevvaba kelimesiyle de mübalağa ile affeden, tövbeleri kabul eden ve Allahu Teala'nın kendisine yakın tuttuğu kimseler zümresine katacağını buradan anlamış oluyoruz. İnşallah bu ayeti kerimeler hayatımızda hep bizim için bir ders olsun. Hepimizin inşallah ibret almasını Allahu Teala nasip eylesin. Yani bir nimet elde edersek, bir lütfullah'a, Allahu Teala'nın lütfuna nail olursak, bir ikramı ihsana nail olursak, orada sevinç naraları atmak değil, orada başka başka şekilde hani deriz ya işte kendimi bir ödüllendireyim. Niye? Bak bu işi başardım. Demek ki başaran biz değiliz. Başaran, başartan Allahu Teala'dır. Allahu Teala'nın yardımı geldiğinde demişti. Sizin kendinizin fethi yapmanız değil, Allah'ın size o lütfunu tecelli ettirerek size yardım etmesi. Bizim de aynı şekilde her muvaffak olduğumuz işte Allahu Teala'nın bize yardım etmesi sebebiyle muvaffak olduğumuzu unutmadan ve bunları elde ettikten sonra, yani fetih sağlamışız diyelim, büyük nimetlere nail olmuşuz, büyük başarılar elde etmişiz ama bunun karşında Allahu Teala bizi sevinerek, memnun olarak, mesut olarak keyiflenmemizi değil, yine tesbihe sarılmamızı, bundan dolayı Allahu Teala'ya hamd etmemizi, elbette ki hatalarımız vardır, bundan dolayı da istiğfarda bulunmamızı bu ayetlerle bize ifade etmiş oluyor. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in sırlarına Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. İfade ettiği beyanatlardan ders ve öğüt çıkarmayı Rabbim cümlemizi o nimete kavuşmayı ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.